Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Trendyol Go'daki başlangıç maliyetlerini söyleyeceğim size. Yani kurye olacaksınız. Bugün Trendyol Go kuryesi olmak istiyorum. Nedir bu maliyetler? Şimdi ilk başta bir tane şahıs şirketi açmanız lazım. Yani muhasebeci tutmanız lazım. Muhasebeci, benim muhasebecim 2000 liraya açıyor. Aylıkta 2000 lira ücreti var. Bu şekilde. Ya ben oradan hesaplayacağım size. Şimdi 2000 lira şirket açılışına veriyorsunuz. 500 lira imza beyannamesine veriyorsunuz noterden. Notere veriyorsunuz onu. Eğer 29 yaş ve altıysanız bir senede Bağkur'unuzu devlet karşılıyor. Herhangi bir ödeme yapmıyorsunuz. Borcunuz olmuyor. Ve gelir vergisinden de muaf oluyorsunuz. Güzel bir şey yani. 29 yaş ve altıysanız, üstüyseniz maalesef yapacak bir şey yok. Neyse, o konular ayrı bir konu. Ondan sonra P1 belgesi almanız lazım. O da 7300 lira. 7200 küsur 60'ı 7300 diyorum düz hesap. Onun dışında ne yapmanız gerekiyor? Hemen bakıyorum. Taşıma belgesi alacaksınız. Çanta ve ruhsatı işleteceksiniz. Eğer ruhsatı işi değilse ki bu süreç. Ruhsatı işi değilse ekstra 5000 lira şeye veriyorsunuz. Mühendise veriyorsunuz. Proje çiziyor. 1300-1400 lira da muayeneye veriyorsunuz. Eğer bunları taşıma çantanız işliyse herhangi bir ödeme yapmanıza gerek yok zaten. Eğer motorunuz taşıma çantası işi değilse, yani sepet işi değilse mecburen 5000 lira muhasebeye, yani mühendise 2000 lira civarında işte 1300-1400 lira öyle bir şey olması lazım. Şey veriyorsunuz, muayene istasyonu veriyorsunuz. Muayene istasyonundan geldikten sonra da ruhsatınız değişecek otomatikman zaten mecburi. Ruhsatınız değişmesi için de 1300 lira da öyle veriyorsunuz. Toplamda oraya da 7000-7500 lira falan gidiyor. Onun dışında başka bir şeyiniz yok zaten. Yani eğer ki benim motorum var, taşıma çantası da işi değil, o da işi değil, bu da işi değil falan diyorsanız, sigortam demişim, muhasebem de yok, hiçbir şeyim yok diyorsanız, sıfırdan başlayacaksanız toplam bunun maliyeti hemen ChatGPT abimize sormuştum. Toplamda 17.100 lira yapıyor. Bunun üstüne ekstra 1500 lira daha koyuyorsun. O da ruhsat değiştirme parası. Yani toplamda 18.500 liraya geliyor. Ama çantan işliyse muhtemelen 10.000 liraya geliyor. Ve bütün kırmızılardan geçtim, evet. Onun dışında ekstra bir masrafın yok. Bu şekilde yani. Çok da bir olayı yok aslında. Hani 10.000 lira, 15.000 lira, 20.000 lira da bu devirde Para ama para da değil. Ya sonuçta iş yapıyorsun. Sonuçta gidip bir telefon almıyorsun ya da bilgisayar almıyorsun. Zevkini harcama yapmıyorsun. Bu harcadığın 10-15 bin lirayı çıkartıyorsun. Yani ilk etapta nasıl yaparsın? Ama P1'i alacaksın kanka ya. Yani gidecek o para, yapacak bir şey yok. P1'siz çünkü artık kuryelik yapılmıyor. Ben şimdi ayna almaya gidiyorum. Aynam yok. Bu şekilde kanka süreç. Eğer daha merak ettiğim bir şey varsa yaz bana. Muhasebe içinde ulaşabilirsin her türlü. Instagram'ı bırakırım aşağıya. Hemen ayarlarız. Muhasebe iş, yani evrak işini bir günde hallederiz yani. Hiç sıkıntı yok. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Zaten benim videoları izlediyseniz ben öyle çok uzatmayı sevmem. Zaten her şey çok basit. Yani oturup 20 dakika ne anlatayım ki ben? Bu süreç böyle. Merak ettiğin bir şey varsa yaz, yorumlarda anında cevap veriyorum zaten.